Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Doktor Eray Güçlüer Suriye operasyonu işaret etmişti. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan Ankara'da saldırı girişiminin teröristlerin son çırpınışları olduğunu belirtirken vatandaşların huzur ve güvenliğine kasteden açıkların asla emellerine ulaşamayacaklarını, bir gece ansızın gelebiliriz sözü kulaklardan eksik olmasın sözleriyle vurguladı. Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer, Eylül'de bölgede yaşanan gelişmelerin ne yönde değişeceğini ve Türkiye'nin önündeki fırsatı şu sözlerle anlatmıştı. Doğa boşluk kabul etmez, ilerlersiniz ya da çökersiniz. Esad çöküyor. Çünkü ileride çok sıkıntılar var. Dolayısıyla burada artık bu göç boşluğunu doldurabilecek tek ülke var, Türkiye. Yani Amerika rejimi kontrol edeyim derken aslında P K K Arap aşiretleriyle Türkiye arasında sıkışmaya başladı. Dolayısıyla burada Türkiye'nin P K K'yı doğudan, güneyden ve kuzeyden ve dahi batıdan nasıl çembere aldığını kimse fark etmiyor. Bu bir çember hareketidir. Bu hareket giderek bir imha harekatına dönüşecek gibi görünüyor. Ben bir sonraki adımı size söyleyeyim. Umarım ben inşallah diyorum bu Arap aşiretlerinin terörle mücadeleleri gelişirse, şuradaki sıkışmaya bağlı olarak Türkiye bu fırsatı değerlendirir ve operasyon yapabilir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.